Merhaba, size Trendox MetaTrader platformunun kullanımını anlatacağım. Platform üzerinde Navigator kısmına geldiğinizde açmış olduğunuz hesaplara ait bilgilere ulaşabilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz hesaba ait bilgiler platformun en altında da yer almaktadır. Bu bilgileri inceleyip Navigator penceresini kapatabilirsiniz. Ekranın sağ alt kısmında bilgisayarınızın internet bağlantı hızını takip edebilirsiniz. Hesabınız ile ilgili bilgilere terminal penceresinden de ulaşabilirsiniz. Bu bölümde toplam bakiyeniz, kullanılabilir bakiyeniz ve kar zarar ile ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Hesap geçmişi kısmından ise yaptığınız işlemleri inceleyebilirsiniz. Eğer şifrenizi değiştirmek isterseniz araçlar bölümünden seçenekleri tıklayıp şifre bölümüne ulaşabilirsiniz. Size gönderilen mailde bulunan hesap numaranızı giriş bölümüne, password'ü ise şifre bölümüne kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Değiştir seçeneğini tıkladıktan sonra açılan yeni pencereye öncelikle eski şifrenizi yapıştırın ve sonrasında iki boşluğa da sadece sizin bileceğiniz yeni şifrenizi girmeniz gerekmektedir. Bu değişiklikleri izleyici şifresi için de yapabilirsiniz. Döviz paritelerindeki fiyat hareketlerini ekranın sol tarafında bulunan fiyat penceresinden görebilir, teknik analizi de grafik ekranından gerçekleştirebilirsiniz. Platformun üst tarafında yer alan satırlarda size teknik analiz yapmasında yardımcı olacaktır. Birden fazla paritenin grafiklerini takip ediyorsanız grafik penceresinin alt satırındaki grafikleri değiştirebilirsiniz. Ya da bu işlemi ekranın üst kısmındaki pencere kısmından kendinize en uygun izleme seçeneğini belirleyerek de yapabilirsiniz. Grafiğin üzerine gelip sağ klik yaptığınızda açılan pencere üzerinden özellikler seçeneğini tıklayarak grafiğinizi özelleştirebilirsiniz. Özellikler bölümünde ekranın arka plan rengini değiştirebilirsiniz.
Ayrıca mum grafikte ya da bar grafikte daha rahat analiz yapabilmeniz için yükseliş ve azalış trendine göre renkleri değiştirebilirsiniz. Bu değişiklikleri de grafik üzerinde test edebilirsiniz. Özellikler kısmından ayrıca, ayrıca grafik çeşitlerini de değiştirebiliyorsunuz. Ekranın üst kısmında yer alan zaman dilimleri sayesinde yapacağınız işlemin vadesine göre analiz yapabilirsiniz. Burada M bir bir dakikalık olup H bir bir saatlik ve en sonda yer alan M N de aylık şeklinde artarak gitmektedir. Büyüteç üzerine gelerek grafiğinizi küçültebilir ya da büyütebilirsiniz. Yine ekran üstünde bulunan grafik çeşitlerini kullanarak analizini farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Bunlar bar grafiği, mum grafiği ve çizgi grafiktir. Gördüğünüz gibi zaman periyotlarını değiştirdikçe grafikteki mumlar da değişmektedir. İhtiyacınız olan bütün döviz paritelerini piyasa ekranından görebileceğiniz gibi altın, petrol, gümüş gibi kıymetli madenlerde de işlem yapabilirsiniz. Bunun yanında yurt dışı endeksleri de takip edebilirsiniz. Analizini yapacağınız paritenin üzerine gelip grafiğin üzerine sürüklediğinizde yeni grafik ekranı açılmış olacak. Bu işlemi paritenin üzerine gelip sağ klik yaptığınızda açılan ekrandaki grafik penceresini seçmenizde de yeterli olacaktır. Örnek bir işlem yapacak olursak Euro doların üzerine gelip çift tıkladığınızda emir penceresi açılacak. Burada ilk satırda işlem yapacağınız parite bulunuyor. Daha sonra hacmi belirlemeniz gerekiyor.
Analizin sonunda belirlediğiniz kar al ve zarar durdur seviyelerini yazıp işlem türünden bekleyen emir ya da hemen uygulayı seçin. Örneğimizde hemen uygulayı belirledik. Paritenin hangi yönde hareket edeceğine karar verdikten sonra buy ya da sell işlemini yapıyoruz. Şu anda işlemimiz piyasaya başarılı bir şekilde gönderildi ve bunun bilgisi de geldi. Bu emrin detayını alt satırda görebilirsiniz. Eğer emrinizde stop loss ya da take profit seviyelerini sonradan belirlemek ya da değiştirmek isterseniz emrin üzerine gelip sağ klik ile emri sil veya değiştiri işaretleyin. Açılan emir penceresinde istediğimiz verileri girdikten sonra değiştir seçeneğini işaretliyoruz. Değiştirme ile ilgili bilgiler de geldi. Burada stop loss seviyemizi, take profit seviyemizi tekrar kontrol ediyoruz. Aynı zamanda yapılan bu değişiklikleri de grafik üzerinden görebilirsiniz. Örnekteki emrimiz buy olduğu için kar al yukarıda, zarar durdur ise aşağıda görünmektedir. Böylelikle fiyatları daha yakından takip edebilirsiniz. Ekranın alt satırında hem anlık kar zarar durumunuzu takip edebilir hem de girdiğiniz diğer verileri izleyebilirsiniz.
Emrin üzerine gelip çift tıkladığınızda açılan emir penceresinde Close seçeneğini tıklayarak pozisyonu kapatabilirsiniz. Pozisyonun kapatılması ile ilgili bilgiler de geldi. Kapatmış olduğunuz pozisyonları incelemek istediğinizde hesap geçmiş bölümünden yararlanabilirsiniz. Burada kar zarar durumunu, hangi zaman diliminde kapatıldığını ve diğer bilgileri görebiliyorsunuz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.